Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün aranızdan birkaç tane şekerciğimin çok istediği bir şey deneyeceğiz. Ve bu deneyeceğim şeyi Temu'dan aldım. Temu içerisinde yüksek kalitede çeşitli kategorilerde uygun fiyatlı ürünleri barındıran bir alışveriş sitesi. Bana en çok sorduğunuz sorulardan birisi de abla site güvenilir mi? Güvenilir olmasaydı ben zaten alışveriş yapmazdım ve size de önermezdim. Sadece işbirliği olarak değil, Temu'nun kendisinden de işbirliği olmadan sayısız kere alışveriş yaptım ve bu zamana kadar da hiçbirisinde hiçbir şekilde sorun da yaşamadım. Sitede harika kuponların yanı sıra %90'a varan indirimler de mevcut. Gerçekten çok çok uygun fiyatlı ürünleri var ve gerçekten de kaliteli ürünler. Ve Temu'nun güzel yanlarından birisi de 90 güne kadar ücretsiz iade ve ücretsiz kargo da dahil. Temu uygulamasını aşağıda vereceğim linkten ücretsiz bir şekilde indirip verdiğim bu kodu orada arayarak 100 euroluk bir hediye kuponu kazanma şansını yakalayabilirsiniz. Pekala, bütün şekerciklerime bol şans diliyorum. Hadi biz videomuza geçelim. Denememi istediğiniz şey bu kutunun içerisinde. Evet, Just For You. Kutunun içerisinden çıkan güzelliğe bakın. Bu ne biliyor musunuz? Çocuklar için makyaj malzemesi. Yalnız çantanın güzelliğine bakar mısınız? Ben bu çantayı ilk gördüğümde aklıma annemin benim için ilkokulda hazırladığı beslenme çantası geldi. Şuradan zaten şöyle tutuyorsunuz, bildiğimiz beslenme çantası gibi. Ama içerisindekileri görünce ben şok. Denemek için çok sabırsızlanıyorum. Çantanın şu kısmında ayna var. Altında zaten bir şey yok. Birazcık birbirine girmiş ama sorun değil. Şurasında şöyle küçük bir tokası. Azıcık daha uzun olsaymış iyi olacakmış. Veya saçlarımı mı kestirsem, ne yapsam? Tamam, bu ayak tırnakları içinde bir tane törpü ve şurada şu şekilde taşlar. Far paletine bakın, çok tatlı. Renkleri nasıl bilmiyorum ama çok da fazla bir şey beklemiyorum. Çünkü sonuçta çocuklar için yapılmış bir şey. Şimdi göz makyajımı yapayım mı? Acaba başka bir şeyler de var mı? Önce hepsini çıkartayım. Ondan sonra ona göre makyaja başlayalım. Şu allık pembe olan, şu gül kurusu gibi olan şey bence allık. Bu diğeri ise aydınlatıcı. Yani öyle düşünüyorum. Neyse, teker teker hepsini denerim. Denerken ne olduğunu da anlamış oluruz herhalde. Şunun tatlılığına bakın. Şurada iki tane minik ruj var. Lip gloss. Bu da ruj için bir şeydir ama bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bir de ona bakalım. İki tane bebek ruj. Lip gloss. Barbie makyajında kullanılabilecek bir şey. Ay, bir diğeri ne? Bu da lip glosslardan bir tanesi. Bu da lip balm gibi bir şey. Hep içerisinde simleri var. Poşetimin içerisinden bir tane yine böyle açık mor değil, eflatun renginde süngerim var. Ay bu ne? Saat. <gasps> Saat formunda ama ne? Aa tamam. Burada kalbi var. Kalbe bastırınca yine far. Küçük aplikatörü var farı uygulamak için. Yalnız sağ sol, sola takılıyor saat değil mi? Evet, sola takılıyor. Sürekli taktığım yerimi unuttum. Saatim bu şekilde görünüyor. <gasps> Çok tatlı. Kutunun içerisinden çıkan şöyle iki tane minik ojeciğim var. Şu farla aynı renk. Şu evet diğer paletimdeki farla aynı renk. Tam takım yani sonuçta. Fırçalarım pembe pembe toz pembe. Şimdi başlıyoruz. Aşırı heyecanlı. Ne yapayım? Önce gözlerden başlayayım değil mi? Hangi farla başlasam acaba? Şuradaki bebek farla başlıyorum. Önce bununla bir katlanma Bölgeme şöyle bir geçiş yapayım. Ama bu ya da geçiş yapmadan mı direkt uygulasam, bir deneyelim bakalım nasıl olacak. Diğer fırçadan kendi fırçama geçtim çünkü başka türlü bu şekilde rahat bir şekilde dağıtamıyorum. Fırçanın ucu ince ince değil de daha böyle yassı olduğu için istediğim etkiyi alamıyorum. O yüzden kendi fırçama geçtim. Nasıl görünüyor? O kadar da kötü değil bence. Tamam, birazcık pigmentasyonu az ama hiç yoktan iyidir. Odaklandıktan sonra çok sevimli görünüyor muyum? Görünüyorum bence. Oradan kontrol ediyorum. Buradan da kontrol ediyorum. Her taraftan kendimi kontrol ediyorum. Yoksa olmuyor. Bir de maskara uygulayayım. Şimdi maskaramı uyguladıktan sonra göz makyajım bitti. Geliyorum yüz makyajıma. Şimdi yanaklarıma allık uygulayacağım. Ay çok tatlı. Şimdi bununla ve fırçasıyla başlıyoruz. Böyle pıt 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 alıyorum. Fırçayı pek fazla beğenemedim. Kendi fırçamla. Benim kendi fırçam da pembe bak. İçinde bulunduğum oda peruklarıma yetmediği için kalktım gittim yine peruk aldım. Tebrik edin beni hadi. Şimdi şu tokamı saçımdan çıkartayım. Ay çok da hoşuma gitmişti ya. Şuna baksanıza, çok sevimli durmuyor mu? Peruğun içerisinden şu şekilde bonesi çıkıyor. Önce boneyi saçlarıma geçirmem lazım tabii ki. Gelelim ürünü eleştirmeye. Peruk kaliteli. Orada hemfikiriz. Ama gel gelelim ki bana siyah renk yakışıyor mu? Kesinlikle yakışmıyor. Hayatımda kendinden şu anda daha itici bir şey göremiyorum yani. Ve şu altındaki şu yeşillik var ya, acayip cool duruyor. Beğendim. Bir diğer aldığım ürün Amerikalı influencerlar yüzünden. Çok fazla Amerikalı influencer takip ediyorum. Her şeyi düzenliyorlar. Yani benim gibi dağınık bir insanı bile etkilediler. O yüzden ben de gittim böyle belirli bir organizer aldım. Bunlardan bir tanesi de buzdolabında içecekleri düzenlemek için. Bir diğer aldığım şey de organizer. Bu sefer sos şişelerim için aldım. Bazı Amerikalı influencerlarda görmüştüm. Bunları kilerlerine koyuyor. Ama ben bu sefer buzdolabıma koydum. Şimdi aldığım ürünlerden devam ediyoruz. Bu sefer benim için değil, benimki için bir şey aldık. Saç makinesi, saç kesme aleti, saç kesme makinesi aldım. Ürün bu şekilde geliyor. Koronada mesela benimkinin saçlarını hep ben kesiyordum. Kuaföre falan gitmiyorduk. O yüzden artık tecrübeli bir kuaför oluyorum. Şaka şaka. Şaka bir yana ama bayağı öğrendim yani. Yani fiyatına göre oldukça kaliteli görünüyor. Ama denemek lazım tabii. Şu arkasında pil takma yeri var. Saçımı keseyim mi? Keseyim mi? <gasps> Ve bir diğer aldığım ürün arka planımla neredeyse çok uyumlu. Neredeyse değil, birebir çok uyumlu. Peruklarım için ürünler aldım. Şimdi bunları deneyeceğiz. Askılıkları da var içerisinde. Askılıklarımı çıkarıyorum. Askılıklar bunun için. Yani buna takıyoruz. Sonra bunu da artık dolaba ya da artık nereye istiyorsanız oraya takabilirsiniz. Aynen takım elbiseler ya da özel kıyafetler için Koruma şeyi oluyor ya. Aynen onlar gibi. Bu da peruklarımı koruyor işte. Bir diğer iki şey de bir önceki videomu izlediyseniz, yani bir önceki Temu alışveriş videomu izlediyseniz oradakilerle aynı. Ama yalnız bunlar pembeleri. Bir diğeri siyah. Bir önceki siyahlarıydı. Kozmetik saklama kutusu, konsept makyajlarım için kullandığım ürünlerin hepsini içerisine toplayabilirim. Bayağı büyük. Şimdi bunu açıp sizinle birlikte deneyeceğiz. Özellikle mesela bazı konsept makyajlarında ben taç falan yapıyorum ya. Onların çoğunu kendim yapıyorum. Aslında çoğunu değil, %99.9'unu kendim yapıyorum. Böyle peruklarımı rahat bir şekilde hazırlayabileceğim. O yüzden ben de bunu aldım. Devam ediyorken aldığım ikinci peruğa bakalım. Bunu yine aranızdan birkaç tane şekercim çok istemişti. Bu bir anime peruğu. Makyajını istediğiniz zamanlarda bulamamıştım ama Temu'da gezerken onu buldum. İçerisinde tekrar bir tane daha şu saç bonesinden var. Evet. Şöyle arkaya arkaya itiyorum. Ben bunu ayarlayamadım. Önü aşağıya çekiyorum. Herhalde önü böyle mi geliyor? Bunu düzeltmek mi gerekiyor? Ne yapmak gerekiyor bilmiyorum. Animenin ismini bilmiyorum. Söylemiştiniz ama unuttum. Eğer biliyor olsaydım şimdi internete girip saçının nasıl olduğuna bakardım. Böyleydi. Şuraları düzeltmek gerekiyor. Düzleştirmek gerekiyor. Düzeltmek ne ya? Üf. Ön kısımları düzleştirmek gerekiyor. Yoksa böyle çıkardım ya, şu alın kısmında birazcık iz kaldı ama sorun değil. Geliyorum şimdi diğer aldığım organizatörlerden birisi güneş gözlüklerim için aldım. Organizatörleri çok seviyorum. Aşırı güzel oluyor. Mesela allıklarımı bir yere toplamıştım. Kapatıcımı ya da concealer'larımı bir yere toplamıştım. Mesela ilaçlarım için de böyle büyük bir tane organizatör almıştım. Zaten göreceksiniz biraz sonra. Hepsini içerisine teker teker topluyorum ve daha güzel, daha düzenli duruyorlar.
Pekala, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu kapatmadan önce tekrar hatırlatmak istiyorum. Açıklama kutusunda vereceğim linkten Temu uygulamasını ücretsiz bir şekilde indirip verdiğim bu kodu orada aratarak 100 euroluk bir hediye kuponu kazanma şansını yakalayabilirsiniz. Temu'dan yapacağınız alışverişlerde ücretsiz kargo ve ücretsiz iade de var. Pekala, bir sonraki videoda görüşmek üzere, sizi seviyorum. Hoşçakalın.